Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili aslan burçları için güncel enerjilerde tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak siz sevgili aslanlar için. Her zamanki gibi tarot kartlarına geçmeden önce bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Evet sevgili aslanlar. Zafer. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. yüzde yüz gönüllü oldun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. yüzde yüz istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutla. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili aslanlar, bakalım kartlarımızın sizler için öngörüleri neler dedim ve Kupa Kraliçesi geldi. Evet, şu iki kart attı. Şimdi sevgili aslanlar, burada öncelikle şunu söylemek istiyorum ki e, duygusal bir süreçte olabilirsiniz. En ufak bir olayda çok fazla böyle etkilenebilirsiniz. Sürekli hani böyle hani deriz ya zaman zaman hiçbir şey yok ama hep böyle ağlamak istiyorum. İçimdeki şeyleri böyle birikti deriz. Hiç ortada bir şey yokken ağlamak isteriz. Kendimizi sıkıntılı, içi dolmuş hissederiz. Tam olarak e, biraz o e, ruh modunda, e, duygu modunda olabilirsiniz. Ama kartlarımız diyor ki kupası. Bu dönemde özellikle bakın yine güç kartı geldi burada. Sizin burcunuzdan aslan ya da aslan enerjisi bir kadından alacağınız bir destek olacak. Yani bu kadın sizin bu süreçte yanınızda çok olacak. E, Kupa Kraliçesi ile beraber su grubundan da olabilir. Akrep, yengeç, balık. Bu gruptan da bir kişi olabilir. Yani bu dönemde ma- e, manevi olarak yanınızda olacak olan bir kadın var diyor kartlarımız. Beklediğiniz bir haber mi var? Eliniz kolunuz bağlı, zaman zaman kendinizi çaresiz hissediyor olabilirsiniz. Bir, bir olayda gelişme olsun istiyorsunuzdur. Beklediğiniz bir haber vardır. Bir adım atmak istiyorsunuzdur ama hani bir şeylerin oluşmasını bekliyor olabilirsiniz. Güç kartı diyor ki artık o beklediğiniz adım geliyor. Beklediğiniz haber geliyor. Beklediğiniz gelişme oluyor. Çünkü burada artık güçleneceğiniz bir döneme gireceksiniz sevgili aslanlar. Özellikle de elim kolum bağlı, çaresizim, ne yapacağımı bilmiyorum bu konuyla ilgili. Bakın bu madde olabilir, iş olabilir, aile durumu olabilir, ilişkiniz olabilir, çocuklarınızla aranızda bir sorun olabilir, her şey olabilir. Bu durumla ilgili hem güzel bir gelişme yaşayacaksınız hem de peş peşe böyle gelecek güzel haberleriniz var.
Bakın değnek dörtlüsü çıktı. Resmi bir kurumdan bir haber bekliyorsanız bu gelebilir. Aile içerisinde, çatısında, aile çatısı altında sorunlarınız varsa bu dönemde bunlarla ilgili bir kontrol altına alma durumu yaşayabilirsiniz. Ee, tekrar söylüyorum sevgili aslanlar, güçleneceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Bakın zaten mesaj kartımızda ne geldi? Zafer geldi ama burada biraz blokajlarınız olabilir. Burada biraz düşüncelerinizi yönetmelisiniz. Korkularınızı yönetmelisiniz. Ee, Kılıç sekizlisi bizim zihin hapishanemizdir arkadaşlar. Yani bir şeyler kafamızda çok büyütürüz, çok kuruntu haline getiririz. Burada biraz kontrol etmeniz gerekiyor korkularınızı ve düşüncelerinizi. Evet, şimdi kartlarımızı tek tek yorumlayalım siz sevgili aslanlar için. Tılsım beşlisi, tılsım dörtlüsü, kılıç sekizlisi, kupa sekizlisi. Şöyle kartımızı siz de rahat bir şekilde görebilin. Şimdi sevgili aslanlar, uzun zamandır bir parayla ilgili ya da bir işle ilgili verdiğiniz bir mücadele var. Gösterdiğiniz bir azim var. Bakın iki kart geldi, görüyor musunuz? Kupa onlusu ve e, kupa prensi ve dünya kartı. Şimdi şöyle söylemek istiyorum ki eğer iş yerinizde bir sıkıntı varsa, işinizi kaybetmekten korkuyorsanız bu dönemde size atılacak olan bir adım, size uzanacak olan bir el vasıtasıyla, yani bunun yardımıyla siz bu sorunuzdan kurtulacaksınız. Yani bu kişi yapılan haksızlıklara göz yummayacak olabilir. Bir şeylere müdahale etmek isteyecek olabilir. Çünkü burada bir kişinin yapacağı bir yardımla, atacağı bir adımla siz bir sıkıntıdan kurtulacaksınız. Ve bu eğer çalışıyorsanız, yani bulunduğunuz ortamda bir iş sıkıntınız varsa, iş kaybetme korkusu, bununla ilgili ama bir diğer hissiyatımı da söylemek istiyorum sevgili aslanlar. Ailenizde parayla ilgili uzun zamandır bir borçlanma, ama artık bu büyük bir borçlanma, işin içinden çıkamadığınız bir durum gibi düşünün. Bununla ilgili bu dönemde güzel gelişmeler, güzel tamamlanmalar olacak. Bakın dünya kart, dünya nimetleri temsil eder. Artık böyle bir tamamlanma, bir döngüden kurtulma, bir kısır döngüden artık kurtulma müjdesini verir. Sıkıntılar sizden uzaklaşıp gidecek. Korkularınız uzaklaşıp gidecek. Ama burada yapmanız gereken şey arkadaşlar, Tılsım Kraliçesi ve Büyücü kartı. Yani elinizdekilerin kıymetini bilmelisiniz. Buna bir savurganlık sonunda, e, bunu bir savurganlık sonunda yaşamış olabilirsiniz. Düşünmeden attığınız bir adım, yaptığınız bir yatırımla olmuş olabilir. Sanki burada daha çok sizden kaynaklı bir durum var. Yani bu aile çatısı altında olduğu için daha çok siz değil partner, eşinizdir arkadaşlar ya da çocuğunuzdur. Yani aile çatısı altında bir kişinin sebep olduğu bir durum bu kısacası. Ama Joker kart diyor ki yüklerinizden arınacaksınız. Bir kuş misali hafifleyeceksiniz. Gelecek olan yardım, gelecek olan haber, yaşayacağınız güzel gelişmeyle beraber.
Çok güzel arkadaşlar. Yani o haneniz üzerindeki kara bulutlar dağılacak da diyebilirim. Evet, bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek siz sevgili aslanlar için. Böyle para sıkıntıları çok çıktı. Yani hissiyatım da o yönde oldu. Ağır enerjiler aldım. Güzel güzel mesajlar geldi ama sonrasında arkadaşlar inşallah kurtulacaksınız bu dönemde bunların hepsinden. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek. Kılıç beşlisi, Ermiş kartı, yıldız kartı. Şimdi sevgili aslanlar, geçmişte bir kişiyle bir söz dalaşına girmiş olabilirsiniz. Bir kişi size ihanet etmiş olabilir. Bunu sadece ikili ilişki olarak görmeyin. Dostluk, aile içerisinde, iş ortamında her şey olabilir. Ama siz sanki bu olayda susmuşsunuz ve uzun zamandır böyle bir bilenme deriz ya. Hani o içimdekileri söyleyeyim de rahatlayayım dediğiniz bir durum var. Ve kart, iki kart geldi. Kartlarımız diyor ki siz hala bu kişi ya da kişilerle aynı ortamda olabilirsiniz. Ama bu dönemde bir yolculuk var. Yeni bir başlangıç var arkadaşlar. Bir gidiş enerjisi var. Ama kartlarımız diyor ki siz giderken o içinizdeki biriktirdiğiniz her şeyi dile getireceksiniz. Ve böyle bir rahatlama olacak sizden. Kaos ortamından uzaklaşıyorsanız arkadaşlar bakın dalga, dalgalı sulardan sakin sulara gidiyorsunuz. Yani sizi yoran, sizi üzen, sizi kısıtlayan, sizi sınırlandıran bir durumdan kurtuluyorsunuz. Böyle e, şanslı, kendinizi huzurlu hissedeceğiniz bir yere gideceksiniz, bir ortama gideceksiniz, yeni bir başlangıç yapacaksınız ve kader çarkı çıkmış. Yani hayatınızdaki kırılma noktalarından bir tane olacak. Ama Ermiş kart diyor ki bu yaşadıklarınızdan ders almanız gerekiyor. Enerjileriniz yükselecek, şanslı bir dönemde olacaksınız. Bolluk, bereket enerjisi üzerinizde olacak. İki ayrı fikir arasında kalabilirsiniz. İki ayrı eğitim fikri arasında iş, e, iş kurma, yatırım yapma. Yani iki ayrı durum arasında bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Koç ya da koç enerjisi bir kişiden alacağınız bir destekle bu durumla ilgili bir netlik kazanabilirsiniz. Bir karar verebilirsiniz. Bir acı var, bir hüzün var, bir keder var. Böyle içinizi kemiren. Bu ikili ilişkinizde olabilir. Yani bir şeylerden şüpheleniyor olabilirsiniz. Üçüncü kişinin varlığından ya da partnerinizin size eskisi kadar, eskisi kadar ilgi göstermediğini, sizinle ilgilenmediğini düşünüyor. Buna dair üzüntü içerisinde olabilirsiniz. Aşıklar kartı temelli bir seçim yapma kartıdır ve yapacağınız seçime evet cevabını verir. Bakın burada ikilemdesiniz ve bir tercih yapıyorsunuz. Bu tercihle beraber şuradan bir kart daha çekelim. Yeni bir ikilem kartımız geldi. Evet, güneş kartı ve değnek sekizlisi. Değnek sekizlisi arkadaşlar Merkür.
e, etkisindedir. Bir iletişimdir, hızlanmadır, hareketliliktir. Güneş kartı diyor ki beklemek yerine, kafanızda kurmak yerine, ikilemde kalmak yerine bir tercih yapacaksınız. Koç ya da koç enerjisi bir kişiden alacağınız bir yardımla, manevi bir yardımla, bir yol göstermeyle ve konuşmaya geçeceksiniz. Yani beklemek, düşünmek, kurmak yerine artık diyeceksiniz ki açık ve net bir iletişim kurmak istiyorum. Ne olacaksa olsun dediğiniz bir enerji var burada. Son bir kart dedim ama iki kart geldi. Kırı, Kılıç Kralı ve Tılsım Altılısı bir dengedir arkadaşlar. Bize şunu söyler ikili ilişkilerde Tılsım Altılısı. O hak ettiğiniz ilgi göstereceksin. Çünkü kişi şimdiye kadar size böyle sevgisini kırıntı şeklinde, ilgisini kırıntı şeklinde göstermiş olabilir. Ama artık diyeceksiniz ki benim çizgim bu, benim şartlarım bu. Eğer bana böyle davranmaya devam edersen ya da bana böyle yapmaya devam edersen artık benim kararlarım kesin, duygularımla hareket etmeyeceğim, mantığımla hareket edeceğim diyeceğiniz, şartlandıracağınız bir konuşma olacak partnerinizle aranızda. Şuraya bir konuşma daha çekelim. Eh, konuşma nereden çıktı? Kart daha çekelim. Şeytan kartı ve değnek şövalyesi. Evet, özellikle de üçüncü kişilerin enerjisinden çok şüpheleniyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi kafanızda kurmak yerine, ikilemde kalmak yerine, tedirgin olmak yerine konuşacaksınız ve daha rasyonel bir şekilde hareket edeceksiniz. Evet sevgili aslanlar, bu okumam da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.